Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sekiz bit alacağım arkadaşlar. altı bin üç kupayım. Evet arkadaşlar, Deniz alsın bunu. Deniz hadi bas. Evet arkadaşlar, yirmi dördüncü karakterimiz. Şöyle ekran fotoğrafını da alalım. Evet aldık. Arkadaşlar bir el oynayalım hemen. sekiz bitimizle. Abi bir şey diyeceğim. Ben bununla altı bin beş yüz kupa olurum arkadaşlar bu karakter sayesinde. Bir dakika. Arkadaşlar size çok fazla Arkadaşlar size çok fazla ses geliyor olabilir. Ve ben de şu anda bağırıyorum. Ama size az gelecek sesim. Çünkü oyunun sesi açık. Karakter çok güzel. Ama çok yavaş. Arkadaşlar bu yavaşlık yüzünden başımıza bela alabiliriz. Şunu buraya koymayacağım. Ah be abi yanlış oldu ya. Ben bunu buraya koymak istemiyordum ama. Şurada Rosa yok muydu ya? Neyse. Abi ben oraya koymak istemedim ya. Şimdi bunlar kırılana kadar ben anca giderim oraya. Abi giremem ben buraya. Girersem çıkamam. Abi giremem. Abi keşke benim dokuz seviye sekiz bitim olsaydı da yeniden canlanma yıldız gücü olsaydı. Şurada El Primo var. dört yüz on altı vuruyoruz. Arkadaşlar bu ev bizden. Oo, ortadaki kutuların hiçbirini almamışlar. Vur vur vur. Ay yalnız ben öleceğim, vurma vurma. Vurma ya, ya. Abi şaka yaptım, şaka şaka. Şaka yaptım ya, ciddi olamazsın arkadaşlar. Ciddi olamazsın babuş. Öl bakalım. Evet, ilk maçımızdan win aldık. Denizde sıra. Videoyu kapatayım mı? Evet.